yirmi sekiz Temmuz tarihinde I C B C Yatırım Bankacılık hisseleriyle ilgili verdiği hedef fiyatlarda güncellemeye gitti. Gelin birlikte bakalım. I C B C Yatırım Akbank hissesi için yirmi sekiz Temmuz'da al tavsiyeli yüz liralık bir hedef fiyat verdi. altmış yedi lira yirmi kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde kırk sekiz nokta seksen birlik bir potansiyel prim hedefi var. Garanti Bankası için de iki yüz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. yüz otuz yedi lira doksan kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde kırk beş nokta sıfır üçlük bir potansiyel prim hedefi var. Yapı Kredi Bankası için de kırk beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. otuz iki lira seksen kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde otuz yedi nokta yirmilik bir potansiyel prim hedefi var. T S K B hissesi için yirmi bir liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı on üç lira kırk sekiz kuruş, buna göre yüzde elli beş nokta yetmiş dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. Halkbank için otuz liralık bir hedef fiyat ama tavsiye vermedi. yirmi altı lira yetmiş iki kuruş son işlem fiyatı yüzde on iki nokta yirmi sekizlik bir potansiyel prime işaret ediyor. Vakıfbank için kırk liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. yirmi sekiz lira yirmi altı kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde kırk bir nokta elli dörtlük bir potansiyel prim hedefi var. Ee, genellikle kamu bankaları ile ilgili yabancı aracı kurumlardan olumsuz hedef fiyatlar geldi son zamanlarda. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. İşçi içinde I C B C Yatırım'dan yirmi iki liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı on dört lira otuz üç kuruş. Buna göre yüzde elli üç nokta elli ikilik bir potansiyel prim hedefi var.